Dostum zaten sıkıyorum orada. Kırmızı anahtar, kırmızı kapı nerenin? Kırmızı kapı. Dostum ses kasmazsak gebereceğiz ya. Bunlar nereden çıkacağı belli değil. Kırmızı nerede be? Dostum kırmızı kapı bu. Kırmızı kapıyı da buldum. Giriyorum dostum, giriyorum. Oy! Hepsini geberteceğiz bunların hepsini. Abi şuna bak ya. Her yerden bir tane adam çıkıyor ya. Her yerden bir adam çıkıyor be kardeşim. Ne etkileştiriyoruz lan? Dostum. Şu anahtar mıdır nedir? Onu bulup çıkacağım buradan. Şuna bak, yerler kan ya. Birini sürüklemişler burada ya. Vallahi billahi pislik herifler. Burası kapalıymış. Lan ne yapıyorsun lan sen? Ona ne yapıyorsun lan? Ona pisliğe bak. Bu adamlar hayvan diyor. Abi anahtar mıdır nedir? Bulalım gidelim şuradan. Bunlar beni de düdükleyecek yoksa. Abi bunlar hiç polis götü de düdüklemedim diyecek. Gelecek bizi de düdükleyecek oğlum. Dostum. Ben resmen korkmaya başladım. Ananı sikerim ha. Bu ne lan? Abi ses geldi. Sese baktım. Arkadan geldi bıçakladı yani. Bu olur mu ya? Ne kadar karaktersiz, ne kadar şerefsizce bu adamlar ya. Kırmızı anahtarı bile almıştım ya.